Merhaba çocuklar. Bugünkü etkinliğimizde sizinle arıları işleyeceğiz. Arıların neler yaptığından, polenleri nasıl dağıttığından ve kovanlarından. Ama ondan önce size bir sürprizim var. Bugün bana eşlik edecek bir arkadaşım var yanımda. Onunla tanışmak ister misiniz? Evet dediğinizi duyar gibiyim. O zaman size kendini tanıtmasına izin verir misiniz? Buyurun bakalım.
Merhaba, ben Betül öğretmen. Sizler gibi ben de arıların hikayesini çok merak ediyorum. Şimdi Sema öğretmenimizi dinleyelim mi? Ne dersiniz?
Arı çeşitleri ağaç ve ağaçlık olan tüm bölgelerde görülür, biliyor musunuz çocuklar? Peki arıların en çok sevdiği şey nedir? Evet, tabii ki çiçekler. Çiçeklerden bal toplamak. Peki arılar nasıl bölgelerde yaşarlar? Daha sıcak, daha ılıman iklimlerde değil mi? Peki bir ülkede her zaman kar yağarsa arılar sizce bu ülkeyi sevebilir mi? Bu ülkede yaşayabilirler mi? Bence yaşayamazlar. Betül öğretmenimiz de size birkaç bir şey söyleyecekmiş. Bakalım size neler anlatacak.
Biliyor musunuz çocuklar? Bal arılarının kendi aralarında meslekleri varmış. Bunlar nelermiş? Polen toplayıcıları ve yiyecek arayışçılarıymış.
Evet, Betül öğretmenin de anlattığı gibi arıların kendi içerisinde de meslek grupları varmış değil mi? Nasıl ki biz insanların meslekleri var. Mesela bazılarımız öğretmen, bazılarımız doktor, bazılarımız avukat, bazılarımız bankacı. Arıların da kendi içlerinde meslekleri varmış. Öğrendik değil mi? Şimdi sizinle beraber hep birlikte arı videosunu seyredelim mi?
Vız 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 çalışkan arılar vız. Vız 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 çalışkan arılar vız. Çiçek çiçek dolaşırlar, hiç durmadan çalışırlar. Çiçek çiçek dolaşırlar, hiç durmadan çalışırlar. Vız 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 çalışkan arılar vız. Vız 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 çalışkan arılar vız.
Vız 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 çalışkan arılar vız. Vız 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 çalışkan arılar vız. Çiçeklerden aldıkları çiçek tozu bal özüyle minik minik peteklere nasıl yaparlar bu balı? Vız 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 çalışkan arılar vız. Vız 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 çalışkan arılar vız.
Vız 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 çalışkan arılar vız. Vız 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 Çalışkan arılar vız. Bize güzel örneksiniz çalışkan arılar hep siz. Bize güzel örneksiniz çalışkan arılar hep siz. Vız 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 çalışkan arılar vız. Vız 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 çalışkan arılar vız.
Biz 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 çalışkan çocuklarız. Biz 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 çalışkan çocuklarız. Boş durmayı hiç sevmeyiz, bir şeylerle uğraşırız. Boş durmayı hiç sevmeyiz, bir şeylerle uğraşırız. Biz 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 çalışkan çocuklarız. Biz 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 çalışkan çocuklarız.
Biz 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 çalışkan çocuklarız. Biz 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 çalışkan çocuklarız. Büyüdüğümüz zaman da çalışkan olacağız biz. İnsanlara hep faydalı iş yapacağız hepimiz. Biz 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 çalışkan çocuklarız. Biz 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 çalışkan çocuklarız.
Biz videoyu seyrederken çok eğlendik. İnşallah siz de eğlenmişsinizdir. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.